Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hepimizin hayatını kökten değiştirecek bir konuya dalacağız. beş G teknolojisi ve Türkiye'ye getireceği devrim. Düşünün, telefonunuzdan saniyeler içinde gigabaytlar indirmek. Fabrikalarda robotlar dans eder gibi çalışacak. Tarlada ise dronlar hasat toplayacak. Evet, beş G tam da bunu vaat ediyor aslında. Türkiye'de on altı Ekim iki bin yirmi beşte yapılan o tarihi frekans ihalesini duydunuz mu? Turkcell, Türk Telekom ve Vodafone tam iki nokta doksan beş milyar dolarlık lisans kaptı. Ticari hizmetler Nisan iki bin yirmi altıda İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde başlayacak ve bu teknoloji ekonomimizi ciddi şekilde güçlendirebilecek. Yani öyle düşünüyoruz. Hazır mısınız? Önce teknik detaylara bir göz atalım. Sonra sektör sektör bunların incelemesini yapacağız. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dört buçuk G'den beş G'ye geçişteki o durumu anlatmamız gerekiyor. Bir kere hız konusunda dört buçuk G'den en fazla bir gigabit'e kadar çıkıyoruz. Ama gerçek hayatta ise elli ile yüz megabit arasında. Ama beş G yirmi gigabit'e kadar çıkıyor laboratuvar ortamında. Bu pratikte yüz ile beş yüz megabit arasında indirme ve yükleme. Yani bir filmi saniyeler içinde indirebileceksiniz. Kesintisiz dört K yayın yapabileceksiniz. Türkiye'de endüstriyel I O T için tam iyi bir haber bu. Şimdi gecikme konusuna geldiğimizde dört buçuk G'de otuz ile elli milisaniye arasında, bazen yüz milisaniye arasında beklediğimiz oluyor. Ama beş G'de ise bir ile beş milisaniye arasında bekleyeceğiz. Hatta ultra düşük gecikme ile birlikte bu bir milisaniyenin altına inecek. Bu ne demek? Otonom arabalar yol alırken milisaniyelik kararlar verebilecek. Uzaktan ameliyata gerçek olacak. Yani dört G'den yüz yirmi kat daha hızlı bir teknoloji var karşımızda. Kapasite ise bir kilometrede dört buçuk G'de en fazla bin cihaz çalışırken beş G tam bunu bir milyon tane cihaza denk gelebiliyor. Stadyumlar, kalabalık fabrikalar, hiç sorun yok. Akıllı şehirler için biçilmiş bir kaftan bu. Bant genişliğine baktığımızda burada ciddi bir verimlilik var. dört buçuk G'de yirmi ile yüz megahertz'de yüzde yetmiş verimli iken beş G yüz ile dört yüz megahertz'de yüzde doksan üstünde. yüz kat daha fazla bir bağlantı kapasitesi artı enerji tasarrufu. Üstelik yüksek hızlı trenlerde bile beş yüz kilometre bölü saat mobilite. Kısaca beş G sadece hızlı bir internet değil, I O T, A I ve otonom sistemlerin omurgası. Türkiye'de yerli ekipman çalışmaları da bunun cabası. Tabii ki burada Huawei'de ciddi bir alternatif olarak karşımızda duruyor. Şimdi beş G ile birlikte ülkemizdeki çeşitli sektörlerdeki bunun faydasına bakmamız gerekiyor. Bir kere fabrikalar bu da akıllanacak. Otomotiv gibi, tekstil gibi, makine üreticileri gibi, yani birçok şeyde birçok fabrika beş G ile birlikte gerçek zamanlı olarak önleyici bakım, robot ile otomasyon sistemini geliştirebilecek ve burada insandan bağımsız bir şekilde rahat bir şekilde üretim yapılabilecek bazı yerlerde. Tarım konusunda ise akıllı çiftlikler oluşturulabilecek arkadaşlar. Ülkemizin ekonomisinin yüzde altı ile yüzde onu neredeyse tarıma denk geliyor. Burada otomatik ilaçlama, hassas sulama, bu da dronlar ile birlikte tarlayı daha iyi bir şekilde kontrol edebilme, toprak nemi gibi sensörler ve gübre israfını ciddi bir anlamda ise önleyebileceğiz arkadaşlar. Bu da tabii ki tarımda üretimi arttırması düşünülen bir yer. Şimdi beş G ile birlikte ise önemli bir konu şu. Tedarik zincirleri tabii ki burada genişleyecek. beş G ile birlikte otonom kamyonlar, gerçek zamanlı takip, akıllı depolar gibi bu da ciddi bir verimlilik olacak arkadaşlar. Limanlar, otoyollar ve birçok sanayi hub'larında bu dönüşecek. Sağlıkta ise arkadaşlar şöyle bir avantajımız var. Şimdi uzaktan cerrahi gibi birçok yöntem gerçekleştirilebilecek arkadaşlar. Bunun gibi hasta izlemek için gerçek zamanlı teknolojiler geliştirecek. Arttırılmış gerçeklik ile sanal gerçeklik ile birlikte bu alanda birçok çalışma gerçekleştirilebilmesi düşünülüyor. Bir de eğitim alanında şöyle bir şey daha olabilir belki. Uzaktan eğitim eşitsizliği bitirebilir burada. Yani arttırılmış gerçeklik ile sanal gerçeklik ile sanal laboratuvarlar, kırsalda hızlı bir içerik yükleme gibi çeşitli çalışmalar yapılabilir arkadaşlar. Ve dijital okuryazarlık ile burada herkes kazanabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş G iki bin yirmi altıdan itibaren ülkemizi dönüştürecek. Ama başarı için altyapı yatırımları ve siber güvenlik şart. Sürdürülebilir büyüme fırsatı ise kapımızda. Siz ne düşünüyorsunuz? beş G hayatınızı nasıl değiştirecek? Yorumlara yazın. Bu videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Zil ikonuna basın ki yeni videolardan haberdar olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.